Açık Ufuk. Düşünmek yola çıkmaktır. Herhangi bir yola değil, bizi hakikate götürecek yola koyulmaktır. Düşünmek, Eflatun'un mağarasından çıkmak için ayağa kalkmaktır. Duvara yansıyan gölgelerin hakikatin kendisi değil, sadece gölgesi olduğunun farkına vararak ışığın kaynağına yönelmektir. Mağaradan çıkanı vururuz diyenlere aldırmadan aklın ve vicdanın sesine kulak vermektir. Düşünmek tehlikeli ve çileli bir iştir. Öyle bir dünya düşünün ki bilgi artık güç değil yük, ahlakın estetik standartları var. Zaman sadece akreple yelkovanın oynadığı bir köşe kapmaca ve özgürlük ise ipinden habersiz bir uçurtma. İşte size içinde yaşadığımız dünya. Bize bilgi çağı diye dayatılan bu enformatik enkazda nasıl başa çıkacağımızdan bir haber bilginin hamallığını yapıyoruz. Seküler gömleklerimizi giyip kalabalığa uyarak ortalamaya talip oluyoruz. Zaman akıyor ama biz yerimizde sayıyoruz. Günden güne kavramların içi boşalıyor. Çoğunluğun kabul ettiği gerçekler ise bir süre sonra doğrular oluyor. Yazarın deyimiyle artık malumata değil hikmete ihtiyacımız var. Soru sormaktan da öte doğru soruları sormanın vakti geldi de geçiyor. Bize rasyonellik, etkinlik, verimlilik, fırsat eşitliği, özgürlük ve benzeri olarak sunulan imkanlar giderek var olmanın asgari şartlarını ortadan kaldırıyor. Yazar, düşünmekle ahlak, tefekkür etmekle erdemli davranmak arasında ayrılmaz bir bağ olduğunu vurguluyor kitabında. Eyleme dönüşmeyen hiçbir fikrin iyiye ve doğruya götürmeyeceğinden bahsediyor ve bu başarı endeksli geçici hazlar çağında ancak varoluşumuzu anlamlandırırsak iyiye ve doğruya ulaşabileceğimize değiniyor. Kapitalizmin varlığı ancak bir üretim ve tüketim konusu olarak ele alabildiğinden yakınıyor. Mana ve hikmeti tefekkür zemininde ele alıyor. Yani çağın sorunlarına geniş bir bakış açısıyla ve Müslümanca yaklaşıyor. Çözümün ancak sağlam temellere dayanan bir varlık tasavvuru ile mümkün olduğunu dile getiriyor. Kitabın sonunda da dediği gibi sözü daha fazla uzatmayalım. Şimdi susalım ve düşünmeye başlayalım. İyi, doğru ve güzel düşünmek dileğiyle.